Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni paylaşımla karşınızdayım. Umarım diğer paylaşımlar gibi bu paylaşımı da beğenirsiniz. Öncelikle sizden ricam budur ki Özge Yağız ve Gökberk Demirci'ni sevenler videonu beğenip kanala abone olsunlar. Arkadaşlar, 2020'nin en çok konuşulan, sevilen iki aşığı Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın fotolarını sizler için topladım. Bu fotolar ister setten isterse de onların kendi şahsi hayatından olan fotolardır. Sizlere kendi videomda toplayıp sunuyorum. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğeni atmayı, hala abone değilseniz abone olarak yepyeni haberleri bizden duyabilirsiniz. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.